Hepinize selam, ben Enzer arkadaşlar. altmış sekizinci bölüm bitti Skibidi Tuvalet'in. Ee, bayağı ilginç bir bölümdü ve gerçekten eskiye dayalı bir bölümdü. Ee, eskiyi hatırlattı bize. Skibidi Tuvaletlerin upgrade aldığı sahneleri gördük. Ee, bilim adamı tuvaletin upgrade'lerini gördük ve en önemlisi de şu Dafuk'un mu acaba olduğu, içinde Dafuk'un olduğu kişiyi mi gördük diye bilmiyoruz. Bir kameramanımız ne yazık ki öldü arkadaşlar. Ee, altmış sekizinci bölüm böyle güzelce bitti. Bu Dafuk'un olduğu kişi bu mu acaba? Be-, biz onu çok merak ediyoruz. Elime bugün bir fan yapımı altmış dokuzuncu bölüm geldi. Bunun hakkında sizinle de mikle-, fikirlerinizi merak ederek onunla paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, altmış sekizinci bölümün bitmesini nasıl anladık bu arada? Ee, DaFuq Boom kanalında altmış sekizinci bölüm, e, full episode diye, yani full hikaye diye, e, bir paylaşım attı. Burada da gördüğünüz gibi. Yani bu demek oluyor ki altmış sekiz bitti, artık altmış dokuz part biri bekleyeceğiz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bunun elinde bir telefon var ve bu telefonla da içerideki Skibidi Tuvalet'in elinde de telefon vardı. Onunla mesajlaşıp onlara haber veriyor olabilir mi acaba diye düşünmüş olabiliriz. Ee, bu çünkü ilginç bir konu. Ne? Çünkü biraz şaşırmış gibi bakıyorlar Skibidi Tuvaletler ama yine de, e, haber veriyor olabilir belki, işte geliyoruz geldik diye. Ee, bilmiyorum bu konu hakkında sizin düşünceleriniz ne? Çünkü diğer kapıyı da bu şekilde açmıştı. O yüzden bu bayağı benim ilgincime gitti. Hala bu konu hakkında araştırmalarım sürüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi vakit kaybetmeden arkadaşlar altmış dokuzuncu bölümün fan yapımına bakalım. Bakalım nasıl gelebilirmiş. Adam ne yapmış bir görelim arkadaşlar. altmış sekiz part ikinin sonunda bir kameramanı kaybettikten sonra Plunger sinirleniyor. Eline Plunger'ını vuruyor ve kapı açılıyordu burada. Kapı açıldıktan sonra bizimkiler içeri giriyor arkadaşlar. altmış dokuzuncu bölümün fan yapımında. Buraya içeriye girdikten sonra gördüğünüz gibi bir tane Skibidi Tuvalet, canavar Skibidi Tuvalet geliyor. Full upgrade, full art, full upgrade. Bunun adını unuttum ben. Bunun adını bilenler yazsın arkadaşlar. Hırsız mıydı neydi? Burada yanlışlıkla ses veriyor kameramanlardan biri ve kameramanlardan birini öldürüyor. Karşı Skibidi Tuvalet. Ardından diğer kameramanların da ikisini daha öldürüyor. Ve burada Hoparlörmen bir, e, skillini kullanarak onu gönderiyor. Ama burada çok garip bir şey görüyoruz arkadaşlar. Upgrade'lerinden birini düşürüyor Skibidi Tuvalet ama bizim gördüğünüz gibi Hoparlörmen'in kafası gidiyor ve ne yazık ki onu kaybediyoruz. Derken bize bakıyor, ateş ediyor ve arkadaşlar hikaye burada bitiyor. Sizce böyle bir şey olabilir mi? Hoparlörmen'i kaybeder miyiz? Bunun hepsini yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Sizce benzer bir altmış dokuz bölüm part bir olmuş mu? Ee, hepsinin yorumlarını bekliyorum ve bu videoya arkadaşlar beş yüz like bekliyorum. Like atan herkesin ve abone olan herkesin istediği şey olsun inşallah diyorum. Amin diyorum arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna gelelim. Yarın video gelmesi için bir üç yüz like en az gelmiş olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.